Herkese selamlar. Ameliyatsız işlemler, işte askılar, dolgular, botokslar, bunları hiç yapmadığınız hasta oluyor mu? Şöyle, şimdi önce hastamın ne anlatmak istediğini ve ne beklediğini anlıyorum. Yani beklentisi ne? Eğer hastam şöyle bir şey söylüyorsa, diyelim ki benim gibi 50 yaşına girmiş, 49'unu bitirmiş bir hanım geldi ve beklenti 30 yaş. No. Yani ben bu hanımefendiye diyorum ki benim bunu yapmam mümkün değil. 30 yaşa mümkün değil. Olmaz. Ameliyatla da olmaz ama gene de istiyorsanız ameliyat deneyebilirsiniz. Ama ben bunu sağlayamam diyorum. Bunu böyle güzel güzel anlatıyorum. Ama işte aynı yaşta bir hanımefendi geldi ve dedi ki ben daha dinç görünmek istiyorum, daha enerjik görünmek istiyorum. Yaş grubumun iyisi olmak istiyorum. İşte 49'umu bitirdim, 50'me girdim ama böyle 40-41 gibi görünmek istiyorum. Şahane, tam benlik. İşte o hastaya istediği sonucu verecek işlemleri muayene ettikten sonra karar veriyorum. Bir de ileri yaş hastası geldi. Mesela 70 yaşında bir hanımefendi geldi ve bana dedi ki yüzünde pek çok kırışıklık var. Mecburen. Ondan sonra daha önce de hiç işlem yaptırmamış. Yani cildiyle çok ilgilenmemiş. Kırışıklıkları var, sarkması var, işte göz kapakları fazlasıyla inik, boyun çok inik. Ben bunların gitmesini istiyorum dedi. Örnek veriyorum ki olmuyor mu? Çok oluyor. Ben o hastaya diyorum ki lütfen bana para ödemeyin. Çünkü ben ne yapsam da sizi mutlu edemem. Ben bu kırışıklıkları tamamen ortadan kaldıramam. Bu sarkmayı tamamen ortadan kaldıramam. O yüzden ameliyat deneyebilirsiniz ve plastik cerrah arkadaşla bunu isteklerinizi söylersiniz. O da bunu yapabilir mi yapamaz mı size anlatır. Ama ben yapamam diyorum. Aldık. Aynı yaş grubunda başka bir hasta geldi. Aynı özelliklere sahip. Dedi ki hocam benim torunlarım bana diyorlar ki işte anneanne ne kadar yaşlı görünüyorsun. Bu kırışıklıklar ne? Bunları biraz azaltalım mı? En azından onlara iyi görüneyim. Kırışıklıklarım azalsın. Sarkmam azalsın. Gitsin demiyor.
Bu durumda elbette kırışıklıklarını azaltabiliriz, sarkmasını azaltabiliriz. O hanımefendiyi daha dinç, daha enerjik, daha üzgün görünmeyen mutlu bir görüntüye kavuşturabiliriz. Bunun için de gene yapmam gereken şeyleri planlarım. Anlatırım. Bu bir süreçtir. 6 ay kadar sürecek. 6 ay boyunca ufak ufak size dokunacağım ve söylediğim sonuca ulaşacağız derim. Biraz önce bahsettiğim iki grubu ise yapmamaya çalışırım. Çünkü beklentilerini karşılayamam. Zaten mucize olur, öyle bir şey olamaz. Bunu da güzel güzel anlatırım. Herkese teşekkürler.